Bir eşeklik ettik, kırdık seni de. Ben herkes adına özür dilerim senden.
Boş ver. İlkokuldan beri hep böyle davranırlar bana.
Niye bu kadar zorluyorsun Eko?
Bu askerliği bitirmem lazım.
O niye? Sanki asker kaçağı mı sayılacaksın? Seninki özel bir durum.
Olmaz. Tezkere olmazsa... Neyse abi boş ver.
Hah söyle. Nefes bile almayacaksınız ona göre.
Vay be, gelişe bak gelişe. Aslan gibi maşallah.
İyileşti canım. Eski fırtına Levent oldu yine.
Pek de öyle hayırlı bir gelişe benzemiyor.
Eyvah, dün geceki olayı duydu herhal.
Şşt, yandık vallahi ha. En sevimli halinizi takının lan.
Rahat! Hazır ol! Dikkat! Karargah destek bölüğü bir subay, yetmiş bir erbaş ve erle sabah içtimasında emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
İleri bak! Arkadaşlar, her sabah sizlerle ilgili ya bir şikayet dinliyorum ya da bir tutanak okuyorum. Komutanlarınız bana günaydın demeden sizin vukuatlarınızı anlatıyorlar.
Gökhan Sırrı Ankara.
Komutanım, Arif arkadaşımız kendini hapishanede sandı. Bize bağırdı çağırdı. Sen taarruz başta onu bir gör.
Kes! Buraya şikayet dinlemeye gelmedim. Ana kucağı değil burası, asker ocağı. Geç yerine.
Emredersiniz komutanım.
Kerim, tutanakta ismi geçen askerler bütün koridorları boyayacaklar.
Emredersiniz komutanım. Da, daha yeni boyatmıştık.
Bütün koridorlar boyanacak Kerim.
Emredersiniz komutanım.
Sana ne oldu?
Vedat Yemişçi İzmir. Ah aldım komutanım.
Kes! İçtimadan sonra odama gel.
Emredersiniz komutanım.
Sizin beceremediğiniz işi ben gidip halledeyim de.
Nasıl yani abi?
Şimdi sizi yine gönderirsem başka adamı haşat edeceksiniz uşaklar.
Cemal'e mesaj verdik. Fena mı oldu abi?
İyi de hazırlanın, gidip bakalım mesaj doğru adrese ulaştı mı da?
Nereye abi?
Adrese teslim intikama uşağım.
Kurye işim var abi.
Kurye işi var lan. Kurye işi var lan. Çıkın lan. Çıkın lan, gözüm görmesin sizi. Hamsi beyinliler be.
Cemal'in çocukluk arkadaşıydı ve sadece kız meselesiydi, öyle mi?
Öyle komutanım.
Bak son kez soruyorum. Anlatacağım başka bir şey var mı?
Yok komutanım, ne olsun. Ama kızı anlat derseniz o başka.
Pes ya. Bu ne laubalilik böyle? Pişkin pişkin konuşuyor bir de.
Bu yaptığının cezasız kalmayacağını biliyorsun değil mi?
Biliyorum komutanım.
Tamam. İki hafta çarşıya çıkmayacaksın. Adam gibi çıkamıyorsan hiç çıkma.
Emredersiniz komutanım.
Bir de bir süre kızlardan uzak duracaksın.
Mümkünse askerliğin bitene kadar uzak dur.
Emredersiniz komutanım. Elimden geleni yaparım.
Vedat, çık dışarı.
Emredersiniz komutanım.
Şımarık ne olacak? Ya bunların bu halini görünce vallahi Tahir Yüzbaşı'ya zaman zaman hak veriyorum ha.
Kesin anlattığından fazlası var komutanım.
Hiç sanmam. Bu laubalilikle yemiştir o dayağı.
Ulan Cemal Hekimoğlu. Aha dedemi öldürdüğünüz kurşun lan. Her gün ciğerime saplandı lan. Eğer ben de bu silahtaki kurşunları sana boşaltmazsam bana adam demesinler lan. Ben hazırım uşaklar. Arabam hazır mı? Hadi gidelim.
Arabayı kirli yıkamaya verdim patron.
Ulu uşağım, bu zamanda kanlımı öldürmeye yürüyerek mi gideceğiz lan?
Bugün gideceğimizi düşünmemiştim patron.
Tövbe tövbe tövbe.
Duraktan taksi çağırayım mı abi?
Şimdi şu kurşunları sana boşaltmadan git arabamı al gel.
Sonu çok kirli değil mi abi?
Tabii canım. Yani temiz iş yapmaya gidiyoruz ya. Arabam da temiz olması lazım değil mi? Ulan yürüyün. Ulan çıkın lan hamsi kafalı fındık beyinli lan. Ulan yürüyün lan.
Merak etmiyorsun Hamzum. Kuş uçurtmam ha buraya. Hadi kal sağlıcakla. Babama selam söyle.